Yok daha neler. Hemen başlamışsın mesai.
Yok ya, öyle başlamadım. Bir iki deneme yapıyorum, bakıyorum işte. Taze çay var, içer misin?
Yok. Öyle bir bardak çayla kutlama olmaz. Hadi kapa dükkanı. Yemeğe gidiyoruz.
Neyi kutluyoruz şu an?
Başarını.
Gazeteye mi çıktık?
Moda dünyasında taze kan. Sizden bahsediyor hanımefendi. Nurhan Tekstil'in yeni tasarımları dün gece yapılan bir lansmanda tanıtıldı. Tasarımcı Selvi Ertekin, moda camiasının ileri gelenlerinin katıldığı gecede büyük takdir topladı. Şahane bir haber değil mi bu ya? Hem de gazetenin ana sayfasında. Herkes seni konuşacak. Çok güzel şeyler olacak Selvi.
Tamam oğlum, ne var bunda? Ha? Bir şey yok. Kız işinde gücünde gayet de başarılı olmuş. Ne güzel işte.
Ha Zafer'im ya bak adam firmanın sahibiymiş zaten. Yok ki bunda bir ters bir durum yani.
He.
Benlik bir durum yok ki abicim. Benlik bir sıkıntı yok. Ben bir anda gazetede öyle karşıma görünce şey oldum bir anda. Yoksa benlik bir sıkıntı yok yani. Allah yolunu açık etsin ya. Ayağına taş değmesin yani.
Fırat Bölükbaşı, Zafer Günaltay. Buyurun.
Hadi bakalım.
Hadi kazamız mübarek olsun ya.
Evet, yapılan test sonuçlarınızda yüksek miktarda efedrin tespit edilmiş. Siz de itiraz etmiş ve yeniden değerlendirme istemiştiniz. Dosyayı ve tetkiklerinizi inceledik. Ekleyeceğiniz başka bir şey var mı?
Evet efendim. İtiraz ettiğimiz tarihten itibaren yapılan gün gün kan ve idrar testi sonuçlarını sizlere sunduk. İncelerseniz o günden bu tarihe kadar hepsinin negatif olduğunu göreceksiniz.
Evet, siz ne diyorsunuz doktor bey?
Evet, daha sonra yapılan kan ve idrar tahlilinin tamamı negatif görünüyor. Değerlendirme yapılabilir. Ancak tabii bu resmi doping kontrolünün pozitif çıktığı etkisini değiştirmez. Karar kurulundur.
Tamamdır. Karar verirken sonuçları değerlendirmeye alacağız. Evet, yazılı ifadelerinizde herhangi bir değişiklik yapmak istiyor musunuz?
Ben yazılı ifademde ne verdiysem aynısını söylüyorum. Ben kesinlikle doping kullanmadım. Test sonuçlarının hatalı olduğunu düşünüyorum.
Anlaşıldı. Evet, Zafer Günaltay. Antrenör olarak siz de sorumlu durumdasınız. İfadenizde bir değişiklik yapmak istiyor musunuz?
Hayır başkanım, ifademin arkasındayım. Sporcumun kesinlikle doping bir madde kullanmadığını biliyorum. Yapılan testlerin hatalı olduğunu düşünüyorum.
Pekala.
Efendim, söz konusu maçın planlanan tarihte yapılmasını, sonrasında doping testlerinin de sonuçlarının dikkate alınarak öyle karar verilmesini, tüm ulusal ve uluslararası basın yoluyla müvekkillerime iade-i itibar yapılmasını talep ediyorum.
Pekala. Kurul üyeleriyle istişare edip karar vereceğiz. Çıkabilirsiniz.
Teşekkür ederiz, kolay gelsin.
Ne oldu? Ne dediler?
Kurul toplanıyor. Oylama yapıp haber verecekler.
Ecem, yani bu daha ne kadar sürer böyle?
Bilmiyorum ki. Kuruldaki doktorun tavrı hiç hoşuma gitmedi. Günlük tetkik sonuçlarını dikkate alacak birine benzemiyor.
Bu iş bitti arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Tansel şerefsizi bütün tezgahını kurmuş. Belli.
Ya hayırdır kardeşim ya? Bir yumruk yedik diye havlu mu atacağız ya? Onların söyleyecek son sözü varsa eğer bizim de gırtlağımızda bir cümlemiz var, merak etme.
Onlar son sözlerini söylediklerinde bizim lafımız da şampiyonluk hevesimiz de kursağımızda kalır. İhraç edecekler bizi.
İfadeleri alındı Tansel Bey. Kurul karar aşamasında. Fikriniz değiştiyse müdahale için son şansımız.
Ya arkadaş ne kararmış ya. Sanki spor kanunlarını tekrar yazıyorlar.
Buyurun. Karar yüzünüze okunacak.
Zafer.
Kado, ne oldu, Fırat nerede?
İçerideler şimdi, kurul kararı okunacak yüzlerine. İnşallah bir şey olmaz ya.
Evet, yumurtan geldi. Kuzucuğum sen niye kaşınıyorsun devamlı?
Bilmem, şuram kaşınmaya başladı. Bir de buram da kaşınmaya başladı.
Aa, dur bakayım. Gel bir bakalım. Buran mı?
Şurası. Şuram da kaşınıyor.
Evet, kurulumuz yapmış olduğumuz itiraza dair yaptığı değerlendirme sonucunda oy çokluğuyla karar almıştır. Bu karara göre profesyonel boksör Fırat Bölükbaşı'nın sağlık kontrollerinde kanında çıkan kullanımı uluslararası spor yasalarına göre yasak olan efedrin maddesini bilinçli bir şekilde haksız rekabetten yarar sağlamak amacıyla kullandığı hükmüne varılmıştır. Bu hüküm doğrultusunda hem sporcunun kendisinin hem de profesyonel boks antrenörü Zafer Günaltay'ın spor yasalarına muhalefet ve haksız rekabetten fayda sağlamak suçundan sahip oldukları tüm profesyonel lisansların iptaline, ulusal ve uluslararası tüm müsabakalardan süresiz olarak men edilmelerine, herhangi bir spor dalında lisans türü ve sınıfı gözetilmeksizin sporcu ve antrenör lisansı alma, yenileme hakkından ömür boyu men edilmesine karar verilmiştir.
Evet. Kurul kararı yüzünüze karşı okundu. Söylemek istediğiniz bir şey yoksa kararın yüzünüze okunduğuna dair bu belgeyi imzalayıp çıkabilirsiniz. Karar onandıktan 3 iş günü sonra ikamet adreslerinize postalanacaktır.
İfademi değiştirmek istiyorum başkanım. Yalan beyanda bulundum. Dopingli madde kullandım. Kullandık yani. Benim boksörümün haberi olmadan Doka maçını çıkaramayacağını düşündüğüm için içeceğini dopingli madde karıştırdım. Kesinlikle onun haberi yoktur. Kendi kararımdı. Arz ederim.
Zafer sen ne yapıyorsun?
Bir çıkış yolu yok, bir çıkış yolu yok, bir çıkış yolu.